Ve işte Hamza Yerlikaya minderin ortasındaki yerini alıyor. doksan altı kiloda altın madalya mücadelesi başlamak üzere. Kırmızı mayo ile Hamza Yerlikaya, mavi mayo ile Macar Lajos Virag. Bundan önce sabah seansında yaptığı karşılaşmalarda yeni kuralları çok iyi kullandı Hamza Yerlikaya. Rakiplerine yerde puan şansı vermedi kurayı kaybettiği durumlarda ve işte mücadele başlıyor. Başarılar diliyoruz Hamza ve ilk bölümde puansız eşitlik devam ediyor. Sayın Gümüş, genelde ilk dakikaları hep puansız geçti Hamza.
Evet. Isınmayla oluyor. Daha sonra yakalarsa kündüğü atacak. Hamza'nın bir şansı da şu ana kadar yaptığı maçlarda rakipleri onu yerden sökemiyor. O da onun için çok güzel bir şey. Kuvvet, kuvvetli olduğundan dolayı.
Hamza'yı Avrupa Şampiyonası'nda da yine o zaman göğüs çaprazından bağlanıyorlardı güreşçiler. Kimse atamamıştı ve burada da yerden kimse söküp atıp puan alamadı Hamza'dan. Ve işte Hamza istediğini yapıyor şu ana kadar. İlk dakikayı böyle geçiyor Hamza, ardından kura atışının ardından sabah seansında, akşam seansında yine kurayı kazansa da kaybetse de puanı alan hep Hamza oldu. Bakalım şimdi neler yaşanacak ve ilk dakika tamamlanmak üzere. Güreş duruyor. Bir dakikanın ardından puan olmayınca kura atışına gidiliyor. doksan altı kiloda altın madalya mücadelesinde Hamza Yerlikaya Macar Lajos Virag karşısında kırmızı kazanıyor. Yani Hamza Yerlikaya kazanıyor. İki olimpiyat, iki dünya, yedi Avrupa şampiyonu Hamza Yerlikaya ve şimdi rakibi yerde, zaman zaman bel kündesinde o noktada bağlanmada sorunlar yaşanabiliyor. Dikkatli olması lazım Hamza Yerlikaya'nın, ihtar gelme ihtimali olabilir ama bu kez böylesine bir tartışma yaşanmadı. Ve güreşçimiz yerde şimdi rakibini sökmeye çalışıyor. Yavaş yavaş pozisyon hazırlıyor kendine. Kenara doğru taşıdı. Hamza Yerlikaya oradan henüz yerden sökmüş değil. Şimdi bu arada on sekiz saniye geride kaldı. Ve güreş ortada devam edecek diyor mücadelenin hakemi. sıfır sıfırlık eşitlik var. Puan gelmezse ihtar artı puan. Hamza Yerlikaya rakibine puan verecek ve ihtar alacak. Ve böyle oluyor. otuz saniye puansız geçilince puan almak zorunda olan Hamza Yerlikaya'ydı.
Ve rakibine puan vermedi. Bence Hamza Yerlikaya burada bir taktik düşünce içinde son puanı kolluyor. Rakibinin onu atacağına inanmıyor.
Atamadı.
Ve atamadı. Şimdi otuz saniye ve bastırdı bir puan.
İyi, evet. Evet.
Çünkü ihtarlar ve puanlar eşit olduğunda son puanı alan önem kazanıyor. Hamza bunu çok iyi değerlendirdi.
Evet.
Rakibine puan verdi. Çünkü yayınımızın başından beri söylüyoruz. Kimse yerden sökemedi Hamza'yı ve böyle olunca rakibinden puan alacaktı ve karşılaşmayı kazanacaktı. Bu periyodu kazanacaktı. Ve son saniyelere giriliyor ilk periyotta. Bir birlik eşitlik ve ilk periyodu Hamza Yerlikaya kazanıyor. iki bir oldu, düzeltiyorum. Son bir ihtarla birlikte az önce bastırıp puan almıştı Hamza ve rakibi puan alamadığı için otuz saniyelik sürede Hamza Yerlikaya durumu iki bir yapıyor ve ilk periyodu kazanıyor. Gerçekten tamamen kendine güvenle ilgili bir uygulama. Çünkü rakibinize bilerek puan veriyorsunuz. Sonra puan vermeyeceğinizi de biliyorsunuz. Ve bunun ardından büyük bir taktik uygulamayla Hamza Yerlikaya Lajos Virag karşısında ilk periyodu kazanmayı başardı ve ikinci periyot başladı. Hamza Yerlikaya yine büyük olasılıkla ilk dakikada çok fazla riske girmeyecek. Rakibine puan vermeyecek ama puan almak için de çok fazla çaba sarf etmeyecek. Az önce izlediğiniz gibi müthiş bir taktik savaşı veriyor. Güreşçiler artık bu yeni uygulamayla birlikte önce puan almak, sonra puan almak, ihtarlar, her şey çok önemli ve az önce yine Hamza Yerlikaya son puanı almak için rakibine ilk puanı verdi ve bu arada dışarı çıkıyor ve bunun sonrasında bir puan daha Hamza Yerlikaya. Hamza Yerlikaya finalde çok iyi güreşiyor şu ana kadar. doksan altı kiloda altın madalyaya çok yakın Hamza Yerlikaya. Bir ucundan tuttu diyebiliriz madalyasının. Sayın Gümüş, neler söylemek istersiniz bu bölümde?
Aynı kanaatteyim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi güreşçilerinden Hamza. Hasan Hüseyin Yaşar da çok ümitli. O gelemedi buraya. Sorumlu halbuki grekoromen'den. Öyle bakalım, evet. Hamza fark bile yapabilir.
Bastırıyor bir puan daha.
Ama garantiye gidiyor. Hamza e, yaradan nasip ederse, bir aksilik olmazsa şu anda üçüncü kez dünya şampiyonluğunu yakalamış durumda.
Bir dakikalık bölüm tamamlanmak üzere. Şimdi rakibini yerden söktü. Atmaya fırsatı kalmıyor.
Ve bir dakikanın ardından bu arada dudağında bir açılma var Hamza Yerlikaya'nın. altmış kilodaki altın madalya mücadelesinin ardından günün ikinci altın madalya mücadelesinde Hamza Yerlikaya, iki olimpiyat, iki dünya, yedi Avrupa şampiyonluğu kazanmış olan Hamza Yerlikaya Macar Lajos Virag karşısında şu ana kadar mükemmel bir performans ortaya koyuyor. İlk periyodu iki bir kazandı. Bu periyotta iki sıfır üstünlüğü var ve iki sıfır üstün olduğu için de rakibi yerde olacak, kura atışına gerek kalmıyor puan alındığı için. Önde olan güreşçi şu anda Hamza Yerlikaya ve şimdi oradan belki de karşılaşmanın bu periyodunu ve karşılaşmayı bitirecek puanları alacak Hamza Yerlikaya bekliyoruz. Şimdi Hamza Yerlikaya bel kündesinde rakibini yerden sökmeye çalışacak. Ardından puanların peşinde olacak. Savunmada Lajos Virag ve bu arada güreşçimiz hala üstte, herhangi bir puan yok ama süre giderek azalıyor ve güreşçimiz bu noktada telaşa girmiyor. Ve oradan az sonra Lajos Virag bel kündesinden Hamza'dan puan almaya çalışacak ama e, orada ne kadar şansı olacak bunu da hep birlikte göreceğiz. Ve iki bir oldu. Güreşçimiz bir ihtar aldı ve ihtarı ikiye çıktı Hamza'nın. Bu noktada dikkatli olması lazım Hamza'nın. Bir ihtarı var Macar'ın, iki ihtarı var Hamza'nın. iki bir üstünlüğümüz var ilk periyotta. Bu periyotta iki bir üstün durumdayız. Eğer şu anda bu pozisyonda bir ihtar göstermezse karşılaşmanın hakemleri, güreşçimiz altın madalyaya çok yakın.
Ev sahibi olduğundan Macarlar hemen iki ihtar verdiler. Yaradan korusun, üçüncüsü gelirse yandık.
Benim de korkum o. Bu yüzden tereddütlüyüm. Hamza çok dikkatli ol. Bu şansı verme onlara. Bağlanma gerçekleşti. Şimdi bel kündesinden puan almaya çalışacak. Hamza bugün bunu hiç yaptırmadı. Kimseye bu şansı tanımadı. Ve son saniyelere girilirken, son yirmi saniye girilirken doksan altı kiloda final mücadelesinde Hamza yine o şansı vermiyor rakibine. Hamza Yerlikaya saniyeleri sayıyor artık. Hamza Yerlikaya dünya şampiyonu olmak üzere. bin dokuz yüz doksan beş yılından bu yana dünya şampiyonu olamamıştı. Arada olimpiyat şampiyonlukları, Avrupa şampiyonlukları vardı ama dünya şampiyonu olamamıştı. altı saniye kaldı. Artık Hamza Yerlikaya dünya şampiyonluğu için saniyeleri sayıyor. Son iki saniye, bir saniye ve mücadele tamamlanıyor.
Yaşasın Türkiye.
Hamza Yerlikaya dünya şampiyonu oluyor. İşte bu da Hamza'nın sevinci oluyor. Müthiş bir mücadele. Hamza Yerlikaya asrın güreşçisi olduğunu bir kez daha tüm dünyaya gösteriyor. Dünya şampiyonu oluyor. İlk periyodu iki bir, ikinci periyodu dört bir kazandı Hamza Yerlikaya. Ve bir kez daha dünya şampiyonu oluyor. Üçüncü kez dünya şampiyonu oluyor. İşte elinde üç işareti herkese gösteriyor. Sayın Gümüş, duygularınızı alalım.
Çok sevinçliyiz, çok mutluyuz.